Merhabalar efendim. Müslüman demek örnek insan demektir. Kudüs evliyalarından İbrahim bin Ali Hazretleri bir gün sevdiklerine şöyle anlatıyor. Kardeşlerim, örnek insan olmaya bakın. Örnek insan kimdir dediler. Eshab-ı kiramdır, İslam alimleridir. Onlar gibi olmaya çalışın. En kötü kimse insanlara göre şekillenen kişidir. Nasıl yani efendim dediler. Şöyle ki bu gibiler insanlara göre tavır alır. Allahu Teala'nın rızasını düşünmezler. Halbuki Müslüman her yerde Müslümandır. Altın her yerde altın olduğu gibi. Ve sordular. Altın kafirin elinde de altındır. Müslümanın elinde de öyle değil mi? Elbette. İşte Müslümanlar da hava ve su gibidir. Onsuz yaşanmaz. Şöyle devam etti. Müslüman sevilir. Hatta aşık olunur ona. Çünkü onun maksadı dünya değildir, ahirettir. Ahirete dönmüştür yüzünü. Sonsuz saadete dönmüştür. O Müslüman olanlardan herkesi sever. Kimi sevmez hocam dediler. Kendisini sevmez, yani nefsini sevmez. Kendini sevmediği için de herkes onu çok sever. Ve şöyle bitirdi sözünü. Hakiki Müslüman herkes tarafından sevilen insandır. Bir günde sohbetinde buyurdu ki Cenab-ı Hak bizleri boş laftan kurtarsın, hayırlı işler yapmak nasip eylesin. İlim amel etmek içindir. Hak Teala hepimizi amelsiz ilimden, işe yaramayan bilgilerden muhafaza etsin. Bu dünya ahiretin tarlasıdır kardeşlerim. Burada tohum ekmeliyiz. Yani iyi iş, ibadet, burada hayırlı iş yapılırsa yarın mükafata kavuşulur. Ancak bir şartla usulüne uygun yapmak lazım. Yani ibadetleri emredildiği gibi yapmalıyız. Onun için de bilmemiz lazım. İslamiyet bilmek dinidir, ilim dinidir. İlim olmadan İslamiyet olmaz. İslamiyet'i öğrenmek kadın, erkek her Müslümana farz-ı ayındır buyurdu efendim. Fi emanillah.